Merhabalar dostlar. Bu videoda alacağımız ilk hisse Başkent Doğalgaz Dağıtım Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar. Gaz mı dağıtıyor, gayrimenkul mu? Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman burada hemen direncimiz yirmi bir nokta doksan iki, destek noktaları olarak aklımıza gelen on bir nokta sıfır altı. Hedeflediği bölgeyi bulmak için arkadaşlar çanak olduğunu düşünebilirsek, eğer bu hissenin bu şekilde bir çanak yaptığını düşünebilirsek, hisse arkadaşlar şu aşamada otuz dokuz nokta kırk ikiyi hedefliyor gözüküyor. Tabi bugünden yarın olabilecek bir durum değil, onu özellikle belirtmekte fayda var. Şimdi geldiğimiz zaman arkadaşlar burada hedeflediği bölgede şu aşamada yüzde iki yüz iki potansiyeli var. Bu da bizim için önemli olarak karşımıza çıkan bir potansiyel diye söyleyelim. Şimdi hisse düşeni kırmış belli zaten arkadaşlar. Hatta belli derken şunu hemen bir somutlaştıralım. Şöyle rahat anlaşılabilmesi için. Bakın arkadaşlar hisse şu anda mavi trend çizgisinin üzerine atmış. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Orası gayet de güzel bir şekilde gözüküyor. Hisse şu aşamada yeni ufuklar arıyor ama bu ufukları geçmesi için bir defa şu direnci geçmesi lazım. Bu direnç kaç arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman on dört nokta on bir ve üzerine de baktığımız zaman da arkadaşlar şu aşamada on beş nokta kırk bir direncimiz var gözüküyor. Daha önce arkadaşlar bakın günlükte bir pozitif uyumsuzluk varmış ve bu pozitif uyumsuzluk da arkadaşlar büyük ihtimal bize on beş nokta kırk birleri getirecektir diye tahmin ediyorum. Ve bunun dışında arkadaşlar bakacağımız neler var? Direncimiz dedik on dört on bir ve on beş kırk bir. Destek olarak da arkadaşlar düşemediği bölge dahil orası da hemen şurada on iki nokta altmış beş ve altına da baktığımız zaman da arkadaşlar on bir nokta sıfır altıda bizim için destek. Bir direnç daha yapalım. Şöyle sırayla tekrarlayalım. on dört on bir, on beş kırk bir, on yedi elli beş bizim için direnç. Baktığımız zaman da on iki altmış beş ile on bir sıfır altı bizim için destek noktası. Gelelim Ichimoku Bollinger hacim haklı değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası on iki nokta kırk sekiz. Fiyatımız on üç nokta sıfır iki ki Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Bakın tepe noktasındaki ortalama hacmimiz kaçmış? beş milyon beş yüz bin lot. Fiyat aşağı düşerken üç milyon yedi yüze düşüyor. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu arkadaşlar. En azından düşüşlerin, e, düşerken hisselerin satılamadığını, satılmak istemediklerini anlamamıza yardımcı oluyor. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacmi olumlu arkadaşlar. Dediğimiz gibi yüzde iki yüz ikide potansiyeli var diyelim. Ve Başgaz'dan sonra arkadaşlar gübre fabrikalarına hemen bakalım. Gübre fabrikaları arkadaşlar nedir ne değildir. Şimdi gübre fabrikalarında hisse arkadaşlar e, gayet de güzel yerlere çıkmış. Şu aşamada Bollinger bandını arkadaşlar destek olarak kullanıyor gibi gözüküyor. Burada tabii Ichimoku bulutuna biraz daha yaklaşırsa biraz daha sağlam olma ihtimali var. Çünkü arada boşluk fazla, risk o kadar fazla olur. Direncimiz bir defa bizim için iki yüz seksen altı. Onun dışında arkadaşlar çanak tamamlama yoluna giderse bakın şurasında o da kaç yapıyor? üç yüz doksan iki. Daha da aşağıda arkadaşlar bir çanağımızın bak dip noktası olarak da yüz elli altıyı gördük. Hemen buradan bir hemen ne yapalım arkadaşlar, bir çanak olma ihtimali. Tepenin üç yüz doksan iki, dibinde yüz elli altı olduğunu düşünürsek hedeflediği bölge arkadaşlar şu aşamada yedi yüz yetmiş iki. yedi yüz yetmiş ikinin arkadaşlar e, kar marjı ne kadar bırakabilir bize, hemen şöyle bakalım yedi yüz yetmiş ikiye kadar. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şuradan biraz daha şu anda yüzde yüz otuz beş yaptı.
Biraz daha yükselirsek arkadaşlar tamam. yüzde yüz doksan üç bir kar potansiyeli var gözüküyor arkadaşlar buradan da baktığımızda. Ve gelelim hemen Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman, ha pardon arkadaşlar, oraya gelmeden önce bir de desteklerimizi yapalım. Bakın destek olarak elimizin altında iki yüz elli dört var ve iki yüz elli dörtün altında arkadaşlar yüz doksan dört desteğimiz var. iki yüz elli dört, yüz doksan dört ve yüz elli altı bizim için destek. Arkadaşlar yukarıda iki yüz seksen altı ile iki yüz doksan iki de bizim için direnç diyelim. Ve gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil, yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası iki yüz elli sekiz, bizim fiyatımız kaç? iki yüz altmış altı. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor rahatlıkla söyleyebiliriz. Hacme baktığımız zaman bakın arkadaşlar şurada tepe noktasındaki ortalama hacim dört milyon dört yüz bin lot, fiyat düşerken hacim üç milyon sekiz yüze düşmüş. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. O zaman hem Ichimoku hem Bollinger hem de hacim gübre fabrikalarında arkadaşlar olumlu yükseliş trendini destekliyor dedim. Ve gelelim arkadaşlar Cante'ye. Cante'ye biliyorsunuz ki bugün bir haber geldi. Beklenmedik bir haberdi açıkçası. Artık pazartesi ne kadar olumlu yansır, ne kadar olumsuz yansır bilemem. Şu aşamada arkadaşlar Cante'de gördüğümüz hissenin bir defa yirmi altı nokta yirmi yedi bizim için dirençmiş arkadaşlar. Bu direnci zorlayacak gibi duruyor. Hedef fiyat şu anda yirmi altı yirmi. Onun dışında arkadaşlar baktığımız zaman da destek olarak elimizin altında yirmi doksan var ve on beş nokta doksan beş var. Hissede bir dip çalışması sanki bitiyor gibi gözüküyor. Şimdi olası bir çanak olma ihtimali olursa arkadaşlar bakın burası da önemli. Olası bir çanak tamamlamarsa ki buna hacim öne, e, oldukça önemli bu konuda da. Gidebileceği nokta arkadaşlar yüz altmış üç T L'ler olarak gözüküyor ki bakın oldukça mükemmel bir potansiyel. Hemen yirmi altı yirmiyi bulmaya çalışalım arkadaşlar şuradan yirmi yedi, evet yirmi beş tam da getirmek zor ama şöyle yapalım arkadaşlar, şunu ondan sonra yapalım. Şu aşama arkadaşlar yüzde beş yüze yakın bir potansiyel var gözüküyor. Biraz daha aşağı çekeceğiz herhalde. yirmi altı yirmiye denk getirmek için şu değil abi şunu evet. yirmi altı yirmi evet. yüzde beş yüz yirmi iki potansiyeli var arkadaşlar. Tabi bu neye göre? Tepeye göre bir alınan fiyatlama arkadaşlar. Yani yetmiş iki tepe on iki seksen yedi dip dersek arkadaşlar böyle bir fiyatlama söz konusu. Gelelim hemen bunun dışında arkadaşlar başka neyimiz var? Dirençlerimizi söyledik. yirmi altı yirmi yediden. yirmi altı yirmi yediden sonra arkadaşlar bir direncimiz daha oluştu. Orası da hemen otuz iki nokta on iki olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim arkadaşlar hisse büyük ihtimalle e, pazartesinden sonra biraz daha hızlanacak gibi duruyor. Onu da söyleyelim. Ve Ichimoku Bollinger hacim hakkı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Ayrıca arkadaşlar fiyatlamada Ichimoku bulutun üzerine tutunabildiği için bu da bizim için ekstradan bir olumluluk olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası arkadaşlar yirmi iki nokta yetmiş üç, fiyatımız kaç? yirmi altı nokta yirmi.
Üzerine kapatmış arkadaşlar. Bu da olumlu. Yalnız burada ufak bir riskimiz var. Olacağını düşünmüyorum ama şurada arkadaşlar Bollinger Bandı'nın dışına çok fazla çıktığı için bir hafiften düzeltme içe doğru yapabilir. Ama teknik olarak şu aşama Bollinger Bandı'nın üzerinde olması olumlu. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar dip bölgesindeki hacim on iki milyon on bir milyon lotken tepeye çıkarken hacim on beş milyonlara çıkmış. Fiyat yükselirken arkadaşlar ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Ichimoku olumlu, Bollinger olumlu, fiyat hacmi olumlu arkadaşlar. Dediğimiz gibi E P D K haberi de geldi kapa. Bu da bizim için ekstradan bir olumluluk olarak karşımıza çıkabilir. Ve gelelim Beşiktaş arkadaşlar. Beşiktaş'ta durum nedir ne değildir diye hemen bir bakalım. Beşiktaş futbol yatırımları arkadaşlar hisse uçuşa geçmiş. Tabi burada on sekiz nokta doksan beş olarak karşımıza çıktı. Oldukça yüksek bir rakam, çanağı tamamlamış. Şimdi bakın çanak modellemesini arkadaşlar şöyle bir dip çalışması yaparsak bu bizi nerelere götürebilir? Şöyle bakalım. Aslında şu aşamada e, bu çanağa göre arkadaşlar otuz lira, otuz lira otuz yedi kuruşa kadar bir potansiyeli hala mevcut. Onu söyleyelim. otuz lira otuz yedi kuruşun üzeri arkadaşlar bakın şişmiş bir fiyat olarak da algılayabilirsiniz. Bak onu da özellikle belirtmekte fayda var. Ama şu andaki bile arkadaşlar bu kadar hızlı çıkışı ister istemez sert bir düzeltmeyi gerektirebilecek kapasitede duruyor. Onu da söyleyelim. Sonra vay anam yandım, vay anam öldüm demeyelim. Ee, arkadaşlar şöyle kontrol edelim. Direncimiz zaten yok dedik. Direncimiz az önceki verdiğimiz hedef. Desteğimiz de şu aşamada arkadaşlar on bir lira altmış beş kuruş dışında. Benim bir de şurada bir kırmızı barın altına bakalım. on beş lira otuz dört kuruş ve on beş, on bir lira elli altı kuruş dışında başka da desteğimiz yok. Hisse arkadaşlar ağzını açmış gidiyor. Şu alt tarafında Bollinger Bandı'nın ağzını açması da sert hareketlere gebe olduğunu gösteriyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman arkadaşlar orta noktası on dört otuz beş, fiyatımız on sekiz arkadaşlar. Maşallah diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz. Oldukça üzerine arkadaşlar. Yaklaşık yüzde yirmi yüzde otuz civarında üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu. Hatta Bollinger Bandı'nın en üst noktası on sekiz yirmi iki iken arkadaşlar yaklaşık yüzde beş gibi üzerinde kapatmış. Bu da bizim için dikkat etmemiz gereken bir durum. O zaman Ichimoku olumlu ve Bollinger olumlu. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmimiz arkadaşlar on üç milyon lotken fiyat yükselirken hacim dokuz milyon lot düşüyor. İşte sıkıntı burada. Fiyat yükselirken arkadaşlar hacim bunu desteklemiyor. Sen nereye gidiyorsun kardeşim der gibi arkadaşlar. Bu da bizim için ekstradan bir olumsuzluk olarak karşımıza çıktı diyelim. Ichimoku olumlu arkadaşlar. Bollinger Bandı olumlu ama fiyat hacmi şu aşamada eh diyor. Çok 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 olumlu değilsin. R S I'mize baktığımız zaman seksen altı arkadaşlar ki bu da R S I'ye göre çok şişik bir bölge, aşırı alış bölgesi. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Ve gelelim arkadaşlar Bien yapıya. Bien yapıda nedir ne değildir hemen şöyle bir kontrol edelim. Bien Yapı Ürünleri Turizm A Ş diye arkadaşlar çıkmış. Bu da turizm. Ben bunu fayans seramik diye biliyordum ama demek ki değilmiş. Yapı ürünleri, sanayi ve turizm.
Şimdi arkadaşlar burada herhangi yeterli bir verimiz yok ama ikili dip yapıyormuş gibi gözüküyor. Gayet de makul aslında, benim hoşuma giden bir ikili dip formasyonu. Şimdi burada arkadaşlar hisse bir e, eğer ki şey diyelim neydi bunun alım garantisi bittiyse arkadaşlar takip etmekte fayda var. Alım garantisi daha bitmediyse arkadaşlar biraz daha beklemekte fayda var. Çünkü neticede arkadaşlar hani eşya alıyorsunuz ya, eşya bozulmuyor garanti süresine kadar. Garanti bir gün geçiyor, langırt diye <laughs> eşya bozuluyor. Onun gibi bir durum olmaması için dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada ne var ne yok. Hissede bir defa e, günlükte çok fazla veri olmadığı için hisse bir defa yataya bağlamış, güzel bir durum söz konusu. Ciddi bir pozitif uyumsuzluk var, onu da söyleyeyim. Hem arkadaşlar kısa vadede hem de arkadaşlar biraz yani kısa saatlikte şöyle diyelim. E, son üç gündeki bir pozitif uyumsuzlukla arkadaşlar e, ayın on altısından beri olan bir pozitif uyumsuzluk var gibi gözüküyor. Bu da hisseyi arkadaşlar yukarıya taşıyabilir. Dikkat etmekte fayda var ama dediğim gibi burada esas alım garantisine de bakmak lazım. Bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Şimdi Ichimoku bulutumuz şu aşamada olumsuz yükseliş trendini desteklemeyi de rahatla söyleyebiliriz arkadaşlar. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? bir milyon altı yüz pardon kırk iki milyonmuş, kırk iki liraymış arkadaşlar. kırk iki lira seksen sekiz kuruş. Bizim fiyatımız kaç? kırk iki lira seksen kuruş. Bollinger bandının orta noktasının altına kapattığı için bizim için olumsuz arkadaşlar. Yani hem Ichimoku bulutu olumsuz hem Bollinger bandı olumsuz. Yalnız dediğimiz gibi sa e, saatlik grafikte arkadaşlar pozitif uyumsuzluk var. Bu da sert hareketleri peşinden getirebilir. Bunun dışında arkadaşlar hacme baktığımız zaman hacim son iki gündür artmaya başlamış ama ortalama hacime baktığımız zaman bakın tepe noktasındaki hacimiz on milyon dokuz yüz bin iken arkadaşlar dipteki hacimiz on milyon iki yüz. Fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor diyebileceğiz o zaman. Ne diyeceğiz? Ichimoku olumsuz, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacmi arkadaşlar şu aşamada olumlu diyelim. Bien Yapı Ürünleri A Ş'de arkadaşlar. Bien'den sonra R A L Y H'ye bakalım. R A L Y H bizim için nedir? Hemen kontrol edelim. R A L Yatırım Holding. Arkadaşlar hisse bir defa uçuşa geçmiş mi? Geçmiş. Bayağı bir geçmiş. Şimdi burada arkadaşlar e, yani bu tür hisselere dikkat etmek lazım. Hacim nasıl? Hacim aslında çok büyük, düşük değil ama şimdi burada birkaç tane bir şey çizelim arkadaşlar. Hemen şöyle bakın dip noktalarından bir trend çizgimizi çizelim. Burası şöyle bir trendimizi karşımıza çıkarıyor. Bakın burası önemli. Şimdi bunun dışında arkadaşlar yakınsak bir vadede ne çıkacak? Bakın burada hisse bir defa e, yani bana göre açıkçası biraz fazla te, şey arkadaşlar fiyatı hızlı artmış gibi geliyor. Ondan dolayı biraz tedirgin olurum açıkçası da. Şimdi direncimiz bir defa arkadaşlar yükselemediği bölge bizim için direnç. Bunu kabul edeceğiz. Bakın şurası hemen şurada. Şimdi tepelerden bir trend çizgisi çizsek arkadaşlar bu da fazla bir işe yaramayacak gibi duruyor. Bakın şöyle hemen kontrol edelim. Tepelerden trend çizgisi ben olmayacağını tahmin ediyorum ama olur mu olmaz mı? Evet arkadaşlar bakın şöyle bir görüntü. Yani şu aşamada hisse açıkçası şunu biraz daha yukarı alabiliriz belki. Şöyle aynen öyle. Arkadaşlar hisse şu aşamada bant aralığında gidiyormuş gibi gözüküyor. Uzun süre bandın dibinden gitmiş. Ondan sonra bandın üzerine atmaya çalışıyor gibi gözüküyor.
Ve şu aşama bunu becerir mi beceremez mi önümüzdeki günlerde göreceğiz ama şimdi R S I'ye de bakmak lazım. R S I ne diyor? R S I yetmiş sekiz aslında aşırı alış bölgesinde yukarıya doğru çıkmış. Bu da bizim için sıkıntı ama şuradaki arkadaşlar seksen dokuz olduğunda bu sıkıntı yaşamadıysa şu aşamada yaşaması biraz sıkıntı. Yani pek güvenmiyorum arkadaşlar. Düzeltmesi biraz sert olacak gibi duruyor. Direncimiz yetmiş bir nokta seksen dokuz, onu söyleyelim. Bakın yetmiş bir nokta seksen dokuz. Desteğimiz arkadaşlar hemen şöyle bakalım. En yakın destek yapacağız ama destek düşerken işe yarar mı onu bilmiyorum. elli dokuz nokta yetmiş beş desteğimiz arkadaşlar. Bir de şurada bir desteğimiz var. Burası arkadaşlar altmış iki ve elli dokuz bizim için destek. Aşağıda çok fazla destek yapmaya gerek yok. Mavi trend çizgisinin üzerine hacimi durduktan sonra hiçbir şey yok arkadaşlar. Ama duramazsa mavi trend çizgisinin üzerine hacimli şekilde yandı gülüm keten alva olabilir. Genel görüntü bu şekilde arkadaşlar. Pek içime sinen bir hisse olmadı. Yükseliş çok hızlı olduğu için. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması aslında hissenin hala yükseliş trendinin devam ettiğini anlamına geliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası altmış üç seksen, fiyatımız kaç? yetmiş arkadaşlar. yüzde on beş gibi üzerine kapatmış. Bu da bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Yalnız burada Bollinger bandının dışına çok fazla çıktığı için arkadaşlar o en üst nokta altmış dokuz sıfır iki, bizim fiyatımız yetmiş nokta elli. Yaklaşık yüzde bir buçuk gibi üzerine kapatmış. Dikkat etmekte fayda var. Düzeltmeyi beraberine getirebilir. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacim yedi yüz seksen dokuz bin, tepe noktasına baktığımız zaman beş yüz seksen beş bin lot. Fiyat yükselirken hacmin düşmesi pek de hoşumuza giden bir durumda arkadaşlar. Bu da yükselişlerini desteklemiyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar hemen iki tane hissemiz kaldı. Ayen kaldı. Ayen'e de bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi Ayen'e baktığımız zaman arkadaşlar Ayen'de neler gözüküyor? Ayen gayet de güzel. Bakın hisse arkadaşlar şu anda tam nereye gelmiş? Tam onay alma mekanizmasına yaklaşmış gibi duruyor arkadaşlar. Bir defa düşeni kırmış mı bakalım. Evet, düşeni rahatlıkla kırmış. Hatta biraz daha yukarı mı çıkacak hemen bakalım. Çünkü milimetrik olmuyor bazen. Evet arkadaşlar hisse düşeni kırmış. Şimdi güzel. Mavi trend çizgisiyle Ichimoku bulutunu kırdıysa tek bir hedef kaldı arkadaşlar. Bakın hisse yükselecek, yükselme ihtimali oldukça fazla olacak gibi duruyor. Şimdi otuz beşi geçerse arkadaşlar biraz daha rahatlarız. Yani çok da rahat. Tepe noktasına arkadaşlar şöyle bakalım. kırk beş oldu. Dip noktasına baktığımız zaman da on sekiz oldu. Aynı zamandaki destek, bunu hemen çizelim. Olduğu bölge arkadaşlar bizim için hedeflenecek bölgeyi ortaya çıkaracaktır. Burası eğer bir çanak muhabbeti olacaksa hedeflediği bölge şu aşamada arkadaşlar kaç? Yüzde, pardon seksen dokuz lira yetmiş yedi, seksen dokuz buçuk lira arkadaşlar. Şu andaki fiyatı yirmi sekiz lira olduğunu düşünürsek hemen bakalım. Ortalama yüzde kaç kar bırakır diye tahmin etmeye çalışalım. Bakın arkadaşlar şöyle bir görüntü. Şu aşamada yüzde yetmiş dokuz. Biraz daha çıkarırsak yukarı, evet. Arkadaşlar iki yüz, yüzde iki yüz dokuz bir potansiyeli var gözüküyor. Bu da bizim takip etmemiz gereken başka bir durum olarak karşımıza çıktı. Ve bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle kontrol edelim. Ee, arkadaşlar Ichimoku bulutundan şuradan bir destek alıp orası da yirmi altı lira yetmiş dokuz kuruşa denk geliyor. Tekrar yukarıya hacimli bir şekilde atabilir. Dikkat etmekte fayda var. Yani ben şu aşamada bu hisseyi beğendim. Onu da söyleyelim. Hatta en çok beğendiğim hisseler arasında tanıtma ihtimalim bile var.
Gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa arkadaşlar yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diyeceğiz. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası yirmi üç nokta seksen bir. Bizim fiyatımız kaç? Bizim fiyatımız arkadaşlar yirmi sekiz nokta seksen. Yani Bollinger bandının orta pardon evet orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu arkadaşlar. Yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ee, o zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ve hacme bakalım. Dip noktasındaki ortalama hacim bir buçuk milyon arkadaşlar. Fiyat yukarı çıkınca hacim dört milyon çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması da bizim için olumlu. Ichimoku, Bollinger hacim hepsi de olumlu olarak karşımıza çıktı diyelim. Ve gelelim yeşili tanıtmaya arkadaşlar. Yeşil Yatırım Holding. Yeşil Yatırım Holding arkadaşlar bakın düşeni kırmış gayet güzel bir şekilde şu anda Ichimoku bulutun üzerine ona, onay almaya çalışıyor ve oyalanıyor arkadaşlar. Buradan dört nokta sıfır birin altına düşmediği, sıfır üçün altına düşmediği sürece herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Eğer ki buradayken arkadaşlar ciddi bir hacim birikintisi olursa ki olmaya başlamış onu söyleyeyim. Al satlarla burada bir e, ne diyorlar e, topu sağda döndürüyorlar arkadaşlar. Neticede hedefleyeceği bölge şu aşamada karşımıza altı nokta seksen üçü getirebilir, onu da söyleyelim. Direncimiz dört doksan beş, beş yirmi iki ve beş doksan dokuz. Hemen arkadaşlar desteğimize en yakın desteğimiz dört on iki ile iki nokta seksen üç olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının orta noktası üç nokta doksan altı. Peki bizim fiyatımız kaç? dört nokta otuz dört. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için arkadaşlar bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Yani hem Ichimoku hem Bollinger olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar dip bölgesindeki hacimimiz beş milyon iki yüz bin lot. Fiyat tepedeyken hacim kaç? yirmi üç milyon lot arkadaşlar. Bir sonraki tepe otuz sekiz milyon ve şu aşama arkadaşlar otuz altı milyon. Yani fiyat arkadaşlar yukarı, e, dipten e, yukarı doğru çıkarken hacim de gayet de güzel yukarı çıkmış. Oralarda beklenti içerisinde bekliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.